Hepinize merhabalar.
Merhabalar.
Bir süredir video paylaşamıyorduk. İşlerimizin yoğunluğundan dolayı öyle sallapati bir şeyler olmasın istiyorduk. O yüzden hazırlamadık bir video. Ama 2 hafta dayanabildik.
Evet, çok özledik sizi.
Uykularımıza giriyor. Çok özlüyoruz. Gerçekten çok özlüyoruz sizleri. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi bizimle paylaşmanız çok değerli. Bugün Ağustos'un 13'ü. Son 3 gündür muhteşem bir göktaşı yağmuru var gerçekleşen ve Türkiye'den de izlenebiliyor.
Evet.
Bugün son günü 13'ü. Bir şekilde onu izlememiz gerekiyordu. Ne yapalım ne edelim dedik. Bir gün off gün yaptık kendimize. Otelde de hafiften çıkışlar başladı zaten. Sezon yavaşlıyor.
Hı hı.
Yakında daş yemeye başlarız. Dedik ki gidelim sanayiye. Kimseyle konuşmadık daha, bir anlaşma yapmadık. Bir fiyat alalım. Arabanın üzerine güzel bir sepet yaptırıp böyle yatağı bohçayı atıp üstüne oradan yatıp izleyelim gece göktaşı yağmurunu dedik.
Zaten söylemiştik daha önce de, uzun zamandır aklımızda. Kışın gezerken de böyle orayı bagaj gibi kullanalım istiyoruz. O yüzden bir teras yaptıracağız. Umarız yaptırabiliriz. Yaptıramazsak da arabanın üstünde yine böyle bir yatak atıp gece yıldızları izleyeceğiz bir şekilde.
Yani bir şekilde evet. Şimdi o zaman sanayiye mi gideceğiz? Kahvaltı etmedik daha.
Gideceğiz. Etmeyelim be.
Ölelim mi lan açlıktan? <laughs> İyi, biz o zaman gidiyoruz. Bizimle olun, görün bakalım nasıl sepet yapılıyormuş bir karavana, maliyeti neymiş. Bu arada ben yeni bir kamera aldık. Hayırlı olsun.
Evet.
Sürekli buradaki küçük ekrana bakıyorum. Bu Osmo <laughs> değil mi?
Evet ya, ben de. <laughs> Şimdi fark ettim.
Yani göz temasını biraz kaçırdık ama özür diliyoruz. Sizi gerçekten çok özledik bu arada ya harbiden.
Evet, çok.
Değil mi? Hadi, hadi gidelim.
Emir sen al paranı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya tamam tamam.
Ya
İtfaiye gideceğim.
Türkiye'nin en karışık, en dar sokaklarına sahip sanayisindeyiz şu anda. Fethiye Sanayi. Burayı taşıyacağız, taşıyacağız diyorlar. Yıllardır şehir dışına taşınmadı. Böyle bir göstersene trafiği, kalabalığı, yoğunluğu. Ben inanamıyorum nasıl burada kaza olmuyor. Buraya geldiğimde Hindistan'da gibi hissediyorum kendimi. Evet, şimdi bu dar sokakta park edebilirsek bir de iş yaptıracağız.
Buraya mı?
Evet. Nasıl yapacağız? Merhaba. Şunun üzerine sepet yaptıralım diyoruz ama ne zaman müsaitliğin var?
Yani para yukarıda.
Uydurabileceğiz mi onu buna? Uydurabilir miyiz? İstediğimiz fiyata gelirse abi yaptıracağız balkonu. Akşam yıldızlarda gayar durmaz yerinde yapacağız.
Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Lütfen pazarlığa yardımcı ol bebeğim, olur mu?
Gerçekten olamam ben.
Olursun.
Olamam ya. Ben pazarlık yapamam hiç.
Pazarlığın kralını yaparsın ya. Al kamerya sende. Bugün yaptıralım diye çıktık.
Bugün olmaz.
Olmaz mı?
Bu hafta olmaz.
Bu hafta olmaz.
Olmaz.
Yalan olmaz.
Ha?
Bizim bugün yaptırmamız lazım onu da.
Ben vereyim, bunu vereyim, yaptıracağın yer varsa yaptır.
Öyle diyor.
Ha?
Bir bakalım mı ona beraber? İki dakika bir çıkıp bakabilir miyiz?
Bakalım.
Bak bak. Ayağıma düştü. Cam. Şöyle bir şey burada böyle bir senedir yatıyor sanayide. Ben bunu gözüme kestirmiştim. Şimdi kendisini de kestireceğiz alırsak. Şöyle yarıdan. Merdiveni de var Ebru. Şey mi diyorsun sen? Biz bunun yarısını alıp kestirip otele götürüp kendimiz mi yapalım?
Yok.
Bize onun yarısı gerekiyor ama onu keser misin? Ne kadar dersin yarısına? Alıp götürsek biz kendi şartlarımızda onu yapsak mı? 500 diyor.
Ne bileyim ya. Bir yerlere sorsak.
Evet.
Takacak bir yerlere. Gün içerisinde takan birileri olursa.
He. İlla taktırırız da.
Buna da gelip pazarlık yaparız. Öyle 500 dedi. Sanki.
50 lira tanesi. 6 metre değil mi bu?
Evet, 6.
6 metre. 4 tane aldığımızda 50-200 TL. Galvaniz var mı elinizde? O kaç lira?
65 lira.
65.
Pardon, 75, özür, yanlış.
Zam gelmiş olabilir.
75.
75 çarpı 6. O zaman dediği uygun.
Evet.
6 kere 42. Tamam. Teşekkür ederim. Şöyle bir şey almadın kocana, dağda taşta binelim keçiler gibi ya.
Sen bana alacaktın canım. Sözün var.
Dolar çok yükseldi. Dolar var ya. Dolar belimizi büktü, dolar dolar. Şimdi arabanın tavanını ölçmeye geldik. Tavana bakacağız. Eğer abinin elindeki ölçülerle uygun olursa 400 lira da verirse alıyor muyuz?
Alıyoruz.
350 diyelim önce.
Tamam.
Çak. Tamam, ben 350 diyeyim. Hayır derse sen şey yap. 375'e bağlayalım onu.
Tamam.
Tamam. Bu arada yeni çeki demiri taktırdık arabaya. Ya ben hayatımda böyle çeki demiri bu kadar sağlam bir şey görmedim Ebru, biliyor musun? Buraya da projelerimiz var, yakında bir şeyler taktıracağız. Çok sağlam. Avrupa malı taktırdık. Çünkü yerli malıyla aynı fiyata geldi. Şerbeti yapan arkadaş takipçi çıktı. İçinde gerçek kavun parçaları var.
Kavun mu? Bakayım. Bir tane, bir tane.
Şimdi bana bir formül verdim. Dedim bir de bunun çileklisini yap. Her yerde yok kavun.
Aa.
Beğenmedin mi? Çok güzel ya.
Çok yoğun kavun yedim bayağı.
Haftaya kız arkadaşına evlenme teklif ediyormuş.
Nasıl edecekmiş?
Bir yıldız daha kayıyor Ebru'cum.
Şu anda son durumumuz abiyle 400 liraya anlaştık. Bize o sepeti ikiye bölüp 400 TL'ye verecek. Merdiveni vermeyeceğim dedi ama alacağız merdiveni de. Ondan sonra bu diğer ustaya getireceğiz. Diğer usta da onun montajını yapacak. 100 lira diye anlaştık. Orada bir 150-200 çapan örneği çıkabilir. Haklıdır çünkü iş biraz uzayacak gibi.
Buradan gelecek, oradan.
Burayı bana ver. Tamam.
Buranın adı ne Cihan?
Abi
Kardeşler remork.
Neresi?
Kardeşler remork.
Kardeşler römork. Fethiye'de böyle römork işi olan varsa acil de lazımsa abimiz hızlı cevap veriyor bu konularda. Kaçırmayın abimizi. Senin numaranı da paylaşırız.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
400 olur da be. Yine sendeyiz.
Abi.
Reklamını da yaptık ya.
Sağ ol, Allah razı olsun.
<laughs>
Bak ben seni kırmadım.
Biliyorum ama ben de hep sana geliyorum. Her sene başka kimseye gitmiyorum bak.
Sağ ol da şimdi ben buna malzeme parasını verdim ben sana.
Abi ben bunu galvaniz sanıyordum. Bu demirmiş ya bu iyice gördüm.
Hangi?
Ha bu.
Ha, demirse al paranı.
Vallahi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hayır daha galvaniz ya bu.
Ya tamam.
İddiaya gireceğim seninle.
Ha, ya anlamıyorum ben.
Bak ben dinle.
Bir dakika dur.
Bak bir.
Ha tamam galvaniz galvaniz.
Demirse para almayacağım ben senden.
<laughs> Vallahi şurayı görünce galvaniz demir sandım.
Abi kaynak bu.
Eyvallah.
Kaynağın boyanacak bu. Bunu boyattıracağım. Bak.
Abi helal et. Bak şimdi römorküm bozuk.
Tamam.
Yarın yarım arkada sana geleceğim yine. Kime gideceğiz?
Al tamam. Al götür.
Eyvallah. Çok sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ettim.
Görüşürüz abi.
Hadi iyi günler. Bunu ne edeceğim ben biliyor musun?
Ha?
Bu parayı ne edeceğim biliyor musun? Telefonum kırıldı, telefon alacağım. Gitsin.
Ya ona para harcama ya. Neyse.
Yani, ha yok yenisini alacağım. Ne edeceğim, kırıldı.
İyi bak. Geçmiş olsun.
Ver
Görüşürüz.
Hadi bakalım.
merdiveni bana ver. Şunu bana ver, şunu bana ver.
Bunu aldın mı?
Bu merdiven. Ay.
Ay pardon. <laughs>
Nereye gelecek?
Valla o merdiveni yaparsa yapacak.
Baksana cama geliyor.
Tırmanacağız oradan bebe.
Camdan mı?
Bakacağız ya, merdiveni öylesine aldık. Avanta diye kullanırız başka yerde.
Merdivensiz nasıl çıkacağız?
Çöpe atacak yoksa adam.
Merdivensiz nasıl çıkacağız?
Merdiven bulacağız onu, ben yapacağım. Asma merdiven sana.
Bu olmuyor mu bize?
Halattan halattan.
Ay yandan yapalım.
Tabii yandan halat merdiven.
Nasıl yani?
Halat yok mu? Halatlardan, tahtalardan kendimiz yapacağız.
Ben burada mı gelsem?
Öyle olur.
Çok güzel ya.
Şimdi kenara şu arabayı çıkaralım biz de. Bu arabayı içeri alalım. Daha rahat alalım. Yolda çalışmayalım. Siz biraz geri alın. Ben çıkarayım arabayı.
Yer var, gel. Gel gel. Gel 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 gel.
Hani kameranın karşısına geçip de konuşmak bir ayrı bir marifet bence yani. Yok şimdi değil.
And you take these ecological systems that have evolved on a planetary scale and stick them in such an incredibly small container with disproportionate amounts of atmosphere and soil and water and ocean.
Otele geldik şimdi. Meşhur bahçedeyiz yine. Burayı boyayacağız.
And
Ne renge boyayacağız? Siyahı mı?
Siyah boyayacağız.
Siyaha boyayacağız.
Üzerine tahta keseceğiz. Eski bir tahtamız var.
Tahta keseceğiz.
Ondan sonra minderimiz var mı?
Minderimiz var.
Minder takacağız, üstüne de koyacağız.
Yatağı kestirdiğimizde tam ölçü almıştık. Ondan kalan bir minder var.
we can take these animals and systems and stick them in an incredibly small container,
Buraya tam olacak diye düşünüyoruz. O zaman başlayalım.
De haydi başlayalım.
and it
Tamam işte.
Evet, uzun uğraşlar sonucunda şu anda emeğimizin üstünde oturduk. Güneşin batışını izliyoruz.
Evet, çok yorulduk. Sanayi günleri her zaman çok yorucu oluyor bizim için. Çünkü Fethiye ayrıca bir sıcak olduğundan o sanayinin sıcağı, o betonun sıcağı gerçekten çok yorucu. Geldik şimdi tadını çıkartacağız.
Maalesef.
Bakalım Ebru Hanım'ın bisküvitlerinden,
Şöyle masalarımız hazır.
çayından, çorbasından. Gece 11'e kadar dayanabilirsek yıldız kaymasını izleyeceğiz. Dayanırız herhalde değil mi? O kadar bekledik.
Tabii ki, tabii ki. <laughs> Şurada biraz uyuruz.
Yani ben bir uyuklayabilirim belki. Evet, bir iki saat uyuklar.
Bak gece alarm kurar uyanırız. <laughs> Devam ederiz.
Umudumuz o. Çok uğraştık. Gördüğünüz gibi bütün gün uğraştık ve sonunda bitirdik. Azimle bir işi yaptığınız zaman onun sonucunda gerçekten başarıya erişebiliyorsunuz. Biz bunu biliyoruz ve bu yolda kendimizi yoruyoruz.
<laughs> O zaman evet, evet maalesef.
Biraz trafik var, kalabalık var. Yapacak bir şey yok.
Güneşi de batırdık. O zaman güle güle diyelim artık.
Diyelim.
Kendinize çok iyi bakın. Çok ara vermeden videolara devam etmeye çalışacağız.
Evet.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Yeni eklentiler. Çok sağ olun.
Yeni eklentiler.
Yeni eklentilerimiz var arabamıza. Bir sonraki videomuzda çok fazla ara vermeden dediğim gibi onları hazırlayıp koyacağız.
Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Hoşça kalın.